Yediği dayağın ardından başına dikiş atılan kadın yine de erkek arkadaşına yardımcı oldu. Ereğli ilçesinde alkollü oldukları tespit edilen genç bir çiftin kavgası karakolda bitti. Bir ihbar üzerine iki sevgilinin kavga ettiği bilgisini alan polis çiftin yanına geldi. Sevgilisi RB'yi döverek kafasından yaraladığı öne sürülen MU polis tarafından gözaltına alındı. MU emniyet binasına gireceği sırada aldığı alkolün de etkisiyle kendisini yere attı.
Kulübede su var mı lan?
MU'nun darbeleriyle yaralandığı ileri sürülen sevgilisi RB ise polis tarafından tedavisi için özel hastaneye götürüldü ve kafasına 7 dikiş atıldı. Doktor raporu alınan çift karakolda birbirlerinden şikayetçi oldu. Erkek arkadaşından gördüğü şiddet nedeniyle başına 7 dikiş atılan kadının karakoldan çıktıktan sonra şefkati ve hiçbir şey olmamış gibi davranması dikkat çekti.